Motorcunun Güncesi'nden herkese merhaba. Bugünkü konumuz antik bir hikayeye dayanıyor. Ve bu antik hikaye hiç şüphesiz ki Anadolu'da geçiyor. Efsanemize geçmeden önce ufak bir bilgilendirme yapmak istiyorum. Anadolu'daki anlatımlarda her zaman şunları görebiliyoruz. Büyüklere söz edilmez, büyüklere karşı çıkılmaz. Eğer karşı çıkılırsa Allah taşa çevirir. Özellikle de çocuklara anlatılır bu bir efsane. Hatta bir filmin şu sekansında da tam da bundan bahsedilmişti yıllar önce.
Geber!
O ne biçim söz? Bir oğul babasına gerçekten el kaldırır mı hiç? Taş kesilir insanın eli. Tanrı böyle bir şeyi hiçbir zaman affetmez.
Bu filmde de gördüğümüz gibi doğayla eşleştirme, bir şeyleri doğaya bağlama ve doğa içerisinde sürekliliği sağlanacak olan bir nesneye insanların kendini ya bir şekilde lanet ile ya da dua ile ulaştığını görmekteyiz. Efsanelere baktığımızda büyüklere karşı çıkılmaz, büyük sözü çiğnenmez, büyük sözü yerde bırakılmaz gibi ifadelerin olduğunu ve bunun sonucunda eğer bu kurallara uyulmazsa insanların taş kesileceği, taşa döneceği gibi bir durum varken yine aynı şekilde insanların herhangi bir şeyi istemeden yapması durumundaysa yine doğayla özdeşleşmiş bir şeye dönme, ağaç, kaya, taş gibi unsurlara dönme olayı sıkça anlatılır. Motorcunun güncesi olarak bugün sizleri Antik Yunan'a götüreceğim. Antik Yunan'la başlayan, Antik Yunan'dan bize miras kalan bir hikayenin peşindeyim. Apollon'un gözyaşları. Zeus'un oğlu Apollon ki kendisi ışık tanrısıdır ve aynı zamanda da çoğu yerde kendine adanmış bazı tapınaklar görürüz. Örneğin Side'deki Apollon tapınağı bunlardan bir tanesidir. Apollon büyük tanrı, tanrılar tanrısı Zeus'un oğludur. Ve tıpkı babası gibi o da bir tanrıdır. Işık tanrısı. Bir gün etrafta gezerken bir su perisini görür. Su perisi o kadar güzeldir, o kadar alımlıdır, o kadar cazibelidir ki bir türlü gönlüne söz geçiremez. Aşık olur ve bu su perisine sahip olmak ister. Su perisinin adı ise Daphne'dir.
Daphne hiçbir tanrı ya da hiçbir tanrının oğluna aşık olmamak için kendine söz vermiştir. Nitekim Apollon da bir tanrı oğludur. Ona bu işin olmayacağını söyler. Apollon ise bu durumdan rahatsız olur. Ona aşık olduğunu, onunla birlikte olmasını ne kadar ısrar ederse etsin, Daphne sözünden vazgeçmeyecek, sözünden geri durmayacaktır. Apollon çıldırmıştır, gözü döner. Ne yapar, ne eder? Daphne'yi elde etmek ister. Apollon'un bu durumunu anlayan Daphne ise toprak anaya yakarır. Beni ört, beni koru, beni kutsa der. Toprak ana Daphne'nin duasını işitmiş ve ona karşılık vermiştir. Saçlarını yaprağa, kollarını dallara, ayaklarını ise köklere çevirir. Apollon Daphne'nin ağaca döndüğünü görünce panikler. Onu bir şekilde geri döndürmeye çalışır ancak başarılı olamaz. Daphne ise yavaş yavaş artık kabuklarını bağlamış ve günümüzde defne ağacı dediğimiz ağaca dönüşmüştür. Apollon aşkından geri duramaz. Üzüntülüdür. Gider Daphne'ye sarılır. Onun kabuklar altında çarpan kalbini duyar. Daphne de bu saatten sonra Apollon'a karşı saygısını göstermek için önünde hafifçe eğilir. Apollon'un başına kendi yapraklarından defneden bir taç kondurur. Apollon ise bu saatten sonra Daphne'ye bir söz verecektir. Der ki bu taç büyük kahramanların, kralların başına geçireceği taç olsun. Ve rivayete göre oracıkta Apollon ağlamıştır. Ağladığı için de bu şelale oluşmuştur. Anlattığımız hikaye Harbiye şelalelerinin meydana gelmesi ve aynı zamanda Daphne'nin de defne ağacına dönmesidir. Rivayet odur ki Apollon o kadar çok ağlamış ki burada bir şelale ortaya çıkmış. Ve rivayet yine odur ki son defne ağacı kuruyana kadar da ağlamaya devam edecek ve bu sular bu şekilde akmaya devam edecek. İşte karşımızda Apollon'un gözyaşları, Defne'nin ağaca dönüşmesi ve bu hikayenin Anadolu'da, Hatay'da, Harbiye şelalelerinde ortaya çıkması. Bu hikaye o kadar çok etkilemiştir ki insanları. İşte şimdi şu ekrana koymuş olduğum heykelde de az önceki anlattığım hikaye tasvir edilmekte. Heykelin ne kadar canlı, muhteşem olduğuna dikkat ederseniz zaten bu hikaye şu an Avrupa'da dillere destan, hala anlatılan bir hikayedir. Hemen şuracıkta, Hatay'da. Gelip görmenizde fayda var derim. Neden derseniz UNESCO Dünya Mirası listesine alınan bir şelaledir burası. Ve UNESCO şu şekilde kabul etmiştir aslında bu durumu. Harbiye şelaleleri yeryüzündeki ilk şelaledir demiştir.
İşte Apollon'un gözyaşlarına dayanan ve dünyada ilk şelale özelliği taşıyan Harbiye Şelalesi ve Defne hikayesiyle sizlerleydim. Motorcunun Güncesini takip etmeyi unutmayın. Hep bizimle kalın, hep beraber kalalım. Dostlarınıza tavsiye etmeyi, bu videoyu beğenmeyi ve arkadaşlarınıza göstermeyi unutmayın. Kendinize çok iyi bakın. Sağlıcakla.